Yalnız mı geldiniz? Merhaba.
Merhaba.
Nil yok mu?
Gene rahatsızlandı, gelemeyeceği için özür diledi.
Yazık, üzüldüm.
Beni de çok üzüyor ama elden bir şey gelmiyor. Doktorlar ameliyat lazım diyorlar Nil için.
Niye ettirmiyorsunuz?
Önce imkan meselesi tabii. En aşağı 30.000 lazım.
O kadar çok değil.
Sizlere göre az, zengin fakirin halinden ne anlar?
Ama...
Pokerde 30.000 liraya rest çekip, metresinin doğum günlerinde iki misli para harcayanlar var. Ama bizler canımızdan çok sevdiğimiz yakınlarımızın hayatlarını bile satın alamayacak kadar fakiriz.
Nil'in ameliyatı için ben para bulmaya çalışsam?
Hı. Öyle bir şey ki istediğin, hayır desem kardeşimi, evet desem gururumu kaybedeceğim.
Gururunuz mu önemli, kardeşiniz mi?
Kardeşim tabii.